Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Huggy Wuggy oynayacağız ama Huggy Wuggy değil, kovalamacalı olmayacak, sadece ellerimiz olacak. Şimdi gelin sizlerle birlikte girelim. Şimdi bu arada annem bazen geliyor çünkü biz biraz sonra çıkacağız. Ondan annem gelince rahatsız olmayın. Ben annem gelince videoyu durduracağım. Neyse hadi başlayalım. Bakın. Ve ben bu oyunu çok sevdim. Full gerçek. Bakın çekmesine kadar yapmışlar. Bu arada çekmeyi ben yapıyorum. Bakın. Şu an çekmiyorum. Ay dur. Basılı tutunca çekebiliyorum. Biz parkura gideceğiz. Şöyle zıplatma elimizi alalım. Bu arada çok duyuluyor ama böyle konuşacağım bu sefer. Yani çok ses yapacağım. Çünkü videolarıma baktığımda gerçekten hiç düzgün konuşamıyorum. Galiba sebebi de artık daha yeni YouTuber oluyorum ya, ondan. Neyse. Bir de benim bu parkurlarda en sevdiğim şeyler şunlar. Şöyle hu hu <laughs> anan. Ya bunlar çalışmıyor mu? Neyse. Şöyle göstereyim. Ya bakalım ne kadar uzuyor elimiz. Şöyle yapayım. Bu arada arada bir burnumu çekiyorum, hastayım. Ondan özür dilerim. Aa, daha gidilmiyor mu? Yani, bu arada ben bir de burada hile buldum. Şöyle bunu düşürüyorsunuz. Kırmızı ile alıyorsunuz. Bunları böyle iç içe geçirip ikisini de kaldırdığımızda uçabiliyoruz. Çok güzel. Şu mor elden şuna basabiliyor muyum? Şöyle. Basabiliyorum. Aynen. Param 138 bu arada ve ne işe yaradığını gram bilmiyorum. Bakalım. Yeşil el diyor. Şöyle basalım. Basalım. Ya. Ananı. Ben ne yaptım ya? Ya şimdi ben burayı nasıl geçeceğim?
Nerede? Oh tamam, geri geldi. Bir de şu ateş silahı da çok güzel. Ateş ediyor. Ama ben şunu bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor bilen var mı? Şu elim, şu kırmızı olan. Ne işe yaradığını bilen var mı? Ben bilmiyorum bunun ne işe yaradığını. Artık sesli konuşacağım oğlum. Sesli konuşmaya alışamıyorum ya. Söz veriyorum veriyorum konuşamıyorum öyle. Allah Allah. Bu dayı da bizde 8 parça istiyor vurmamızı. Neyse. Arkadaşlar yeterince sessiz konuşmayı deneyeceğim. Ondan sesli konuşamazsam da özür dilerim. Ben az önce... Tövbe estağfurullah. Bak hala sesli konuşamıyorum ama. Allah. Dur lan. Aa. Oğlum bu bizim çekmemize yarıyormuş. Ha. Oha. Şimdi anladım bu kırmızı elde. O zaman bir yerlerde bir tane daha kırmızı el var. Niye onlarla uğraşıyorum ki? Şunlardan da olur mu? Şöyle. Şöyle. Yok. Devirse. Devril. Devrilmiyordur. İnat etmiş. Neyse biz de böyle yapalım. Ah devrildi. Hop. Yok bununla açılmıyor. O zaman devril ya devril. Şöyle. Ha. Tamam. Hadi bismillah. Dı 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 dı. Devrildim ha. Ben devrildim aslında. Ne diyor? This. Arkadaşlar bu arada hala sessiz konuşamıyorum. Alışamadım yani. Çok özür dilerim. Şurayı biraz şöyle ateşlendirelim. Karanlık gitsin. Oh, ben şurayı yapabildim daha. Tek buraya yapabildim. Böyle ananı. Şurayı yok ya, burayı yapacağım. Size de göstereyim. Şöyle. Ah. Tamam.
Hadi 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 hadi. Dünya başına düşman. Hadi. Durun arkadaşlar. Annem sesleniyor. Arkadaşlar, annem gideceğimizi söylüyor. Ben annemden geldiğimizde gezmekten hemen yine videoyu açacağım. Bu videoyu şimdi yayınlayıp ya öbür videoyu, dur. Bu videoyu şimdi yayınlamayacağım. Bu videoyu öbür video ile beraber yayınlayacağım. Ve neyse, görüşürüz.